Konuştun mu Ceyda'yla?
Konuşmadım.
Tamam, konuş o zaman. Sana güvenir o.
Evet, Ceyda bana güvenir. Peki neden biliyor musun? Çünkü ben her zaman onun iyiliğini düşünürüm. O da bunu bilir. İşte bu yüzden de asla bu konuyu onunla konuşmayacağım. Çünkü sana dönmesini istemiyorum.
Bak sen. Niye acaba? Canına susamış olabilir misin?
İşte tam da bu yüzden Hikmet. Sen insanları tehdit ediyorsun. İstemediğin bir şey olduğu zaman böyle yapıyorsun. Kurmuşsun bir korku cumhuriyeti. Oh ne güzel, istediğini yap. Ya kızın ağzını yüzünü dağıttın kaç kez. Bu mu sevmek? İnsan insanı böyle mi sever?
İnsan severse kıskanır. Değil mi terzi?
Ya bir de şu cümleyi kurmuyor musunuz? Böyle insan kıskanabilir. Ama kıskanıyor diye de dövmez.
Ne konuşuyorsun sen be? Ceyda'nın dayakla ilgili bir sıkıntısı yok ki. Evlenmek istiyor.
Benim var sıkıntım dayakla ilgili. Ben çocuklarımın dayak yiyen kadınlar görerek büyümesini istemiyorum. Ben dünyadaki hiçbir kadının dayak yemesini istemiyorum. O yüzden de Ceyda ile asla konuşmayacağım bunu. Öleceğimi bilsem bile gidip de ona Hikmet'le barış demem.
Ne gülüyorsun be?
<laughs> Öleceğimi bilsem bile dedim ya, ona gülüyorum sinirim bozuldu.
Nesi komik bunun?
Hikmet hastayım ya ben.
Manyak mı bu ya?
Ay yok yok, sinirim bozuldu. Ay Allah'ım, ne yapıyorsunuz bakayım?